Harun Reşit bir gün Behlül Dana'ya demiş ki, Behlül hakikatli bir Allah dostu. Biraz böyle kalender meşrep, meczupvari ama bir veliyullah. Harun demiş ki bana nasihat eder misin? O da zaman zaman ona böyle çok hakikatli tavsiyelerde bulunuyor. Demiş ki sultanım, bir çölde olsanız, derken askerleriniz sizi kaybetseler, yani sizi yolunuzu kaybetseniz, tek başınıza kalsanız, öyle ki susuzluktan ve takatsizlikten artık son nefesinizi verme demine geldiğiniz bir anda birisi gelse size dese ki şu elimdeki bir bardak suya ne ücret verirsin? Harun Reşit o hali bir tasavvur ediyor zihninde. Kervan kaçmış, tek başına kalmış. Çok susuz olduğunuz bir anı hatırlayın. Damağınız dilinize yapışmış. Harun Reşit bakıyor ve diyor ki Behlül diyor, servetimin yarısını verirdim o suya. Buz gibi su. Ölmek üzeresin. Demiş ki sultanım afiyet şifa olsun, içtiniz. İçiyoruz. Ama öyle bir hal geldi ki o suyu çıkartamıyorsunuz. Kıvranıyorsunuz. Çok sıkıştığınız bir anı hatırlayın. Ama bir fırsat bulamadığınız için değil, rahatsızlıktan dolayı çıkartamıyorsunuz. Ki kandaki o idrarın üre ve ürik asit kana karıştığı zaman insan ölür. O böbreği rahatsız olan insanların her iki günde bir diyaliz makinesine gitmelerinin sebebi nedir? Bu ölmemek için. Yoksa şişer davul gibi, Allah korusun, ve ölür, zehirlenir. Harun Reşit bakıyor, diyor ki birisi bir doktor gelse dese ki seni bu illetten kurtaracağım. Behlül diyor, ben ona da servetimin yarısını veririm. Benim bu yoksa öleceğim. Bakın çok zengin bu Gerald Ford için söylerler bunu. Paralarını saymak için girmiş hazinesine. Onların hazineleri tabii kasaları böyle küçük bir kasa değil, bir apartman gibi. E kapısı da ona göre sağlam. Kapı da üzerine kapanmış adamın. Ama kimse de içeri girdiğini bilmiyor. Adam orada o altınların, dolarların, euroların arasında onları kemire kemire, e, duvarlar da kalın, hırsızlık olmasın diye. Neden sonra diyorlar ya gidip bakalım. Bir bakıyorlar adam içeride ölmüş. Şimdi o kadar para pul senin seni hayatta tutmadıktan sonra neyine yarar? Harun Reşit onun için diyor ki Behlül, yani malımın yarısını verirdim diyor. O da taşı gediğine koyuyor Behlül, diyor ki sultanım diyor, hepsi bir bardak su. Yarısını, malınızın, varlığınızın yarısını bunu içmek için verdiniz.
Kalan mütebaki yarısını da çıkartmak için. Peki bunun şükrü nerededir? Biz bu kadar su içiyoruz, bu kadar nimetlere mazharız. Ne yaptık da cebimizdeki üç beş kuruş bozuklukla, verdiğimiz işte şu kadarlık sadakalarla, evimiz altında oturduğumuz arabamızı almak için dünyanın parasını veriyoruz. Bir ev almak için şu kadar masraf yapıyoruz. O cennetteki ebedi köşkleri ki buradaki bir yedi onda iki gördü mü yerle bir oluyor değil mi? Ve üstelik de bizi koruyamıyor altında, bakın oralar insanların mezarı haline geliyor. E peki ne yaptık da biz orada ebedi cennetleri bu amellerimizle kazanmış olalım? Yaptığımız kulluklar mazhar olduğumuz nimetlerin bile ücreti değildir. Onun için cennet amelimizin karşılığı değil, Allah'ın rahmetinin, fazlının karşılığıdır.